Atatürk Mersin'e geliyor.
Mersin'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kente gelişinin 99. yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlandı. Kentteki kutlama programı Vali Ali İhsan Su, Deniz Kuvvetleri Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in Mersin Garı'nda muharip gazilerden oluşan temsili heyeti taşıyan treni karşılamasıyla başladı. Trenden inen gaziler Vali Su'ya Türk bayrağı verdi. Daha sonra aralarında belediye başkanları, askeri ve mülki erkanında bulunduğu heyet, bando eşliğinde Cumhuriyet alanına kadar yürüdü.
Evet.
Buradaki törende kent protokolü tarafından Atatürk anıtına çelenk sunuldu, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Mersin Üniversitesi Modern Halk Dansları ekibiyle Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları ekibinin gösteri sunduğu programda iki öğrenci şiir okudu. Vali Su törendeki konuşmada Atatürk'ün Mersin'e gelişinin 99. yıl dönümünü coşkuyla kutladıklarını belirterek, Ulu Önder'in Mersinliler Mersin'e sahip çıkınız sözünden hareketle ilimizi kalkındırmak, geliştirmek için her sektörde var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ifadesini kullandı. Atatürk'ün Tarsus ilçesine gelişinin 99. yıl dönümü de törenle kutlandı. Tarsus Garı'nda başlayan kutlama programı Kaymakam Kadir Sertel Otçu, Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'la askeri ve mülki erkanın da aralarında bulunduğu kortejin Cumhuriyet alanına yürümesiyle devam etti. Burada da düzenlenen törende saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Öğrencilerin şiir okuduğu programda halk oyunları gösterisi sunuldu, günün anısına fidan dikildi.